So now they are looking for Elif toys.
Sadece Alalım bir tane.
But we have book, war book, bu for Turkey, bu Indonesia yok, bu güzel.
Alacağım.
Indonesia yok, sana Elif study, ben de study.
Sadece bayılırım şuna.
<laughs>
Kokuşuyor.
iki yüzmüş bu.
O değil, şu da güzel.
Evet, o da güzel. Kaçmış?
Um, restaurant cafe in the
Güzel.
Kız olması lazım.
Şuna da soralım mı?
Geliyor sanırım ya. Aa, geliyor.
Tamam geliyor.
Şimdi Kulesi'nin kırk ikinci katına çıkacağız.
Şimdi hmm,
Ee, Dona hiç görmemiş, orayı gezdireceğiz ona.
tamam. Bu bu, bu buraya one six three.
Aynen. En tepesine çıkacağız. Seyir terasına.
Kule Tower Seyir.
Evet.
Ah.
yüz altmış üç metre. Geldi, gelin.
Bu Aina in Jakarta. Tamam bakıyor.
Yanına mı döndü video?
Oha, bu çok tinggi.
Hadi video şey çek foto. Hadi kız çek fotoyu.
Apa? So we are now in the restaurant.
Tamam. İçecek misin sen? Soğuk istersen Ne içeceksin? Ondan ne içeceksin? İçelim mi?
Ben kahve İçer mi?
Benim sadece var dışarıda. İçecek alalım. Dört tane yeter. Üç içecek mi? Aynen. Tamam hadi. Şimdi Konya'nın kulesi de, kulesideyiz. kırk ikinci katında. Konya'nın bütün manzarası burada gözüküyor.
Aha.
Ama burası akşam daha güzel oluyor genelde.
Ah ya, akşam güzel.
Akşam daha güzel oluyor. Ama böyle de güzel.
Şimdi de güzel.
Evet, şimdi de güzel.
Çok sıcak ama tamam, beautiful.
Sıcak.
<laughs>
<laughs>
Ada şimdi we are in Tower Kule City.
Kulesi.
Bu çok bu çok high.
kırk ikinci kat.
And you can see all the city Konya. All the Konya.
Yes.
Balik panas merah bu. <laughs>
Burası dediğim gibi akşam daha güzel oluyor ama işte Dona akşam, yani akşam çıkamayacağımız için gündüz geldi.
Hmm.
Ama yine de beğendi, güzel bence.
Bu da güzel.
Ama nasıl bir şey ya?
No Charles, bu Charles.
Çalışıyor, nasıl çalışıyor?
Um.
Ee, şimdi Uygur lezzetlerine getirdim Dona'yı. Çünkü normalde bizim yemekleri çok şey biliyor.
Alo.
Şimdi Yasmin ama telefon konuşacak ama.
Uh-huh.
<laughs>
<laughs>
Konuşsun sonra anlatayım.
So the food is come. Sen?
Biz beraber yiyeceğiz.
Tamam. Aynen aynen. Bu çok.
Çok değil yersin. Ben oradan Dona'ya bir şey soracağım.
Makan guys.
Benim bir tane.
Finish it. And Mubarak.
Şey, dükkanı çekebiliriz.
Mubarak pay all this.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Mubarak.
Rica ederim abi.
<laughs> Çok risky. <laughs> So we are now in the market.
Bence güzel oldu ama dediğim gibi uzun mu istiyorsun?
Ben kısa istiyorum.
Uzun bulamazsın ki, hep böyle ki şimdi.
Burada uzun olur. Bedeslere gitsek olur. Oradan alma.
Bedesene nasıl gideceğiz? Çok uzak orası.
Elli altı.
elli altı bir.
Koş. Karşıya git bak, oraya git. Hadi git. Merhaba, merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Konya Meram Bağları'na geldik. Tarihi yer. Evet. Güzel bir kanalda su kayıkları var. Kafeler var. Yemek restoranları alan var. Çok güzel bir yer. Burası çok serin. İnsanların böyle hafta sonları çok yoğun. Hafta içi bile böyle kalabalık. Hafta so, e, yoğunluğu çok oluyor. Evet. Biz de aşağıdakine bineceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bir bakalım. Evet. Görüşmek üzere. He? seksen.
Ne ya ana?
Burada yemek. Ya ben baktım on iki buçuğa.
Tamam.
Turkish Turkish speaking çay
Azdan başla.
Çay vereyim
çay
Çay.
hanımefendi. Bir börek ye şuradan ya.
semaver name this is name e, semaver çay. Arabic speaking şaya maşaya.
Aa, çay ha. Bu ne bu?
Ha?
Börek.
Saç börek.
Saç börek.
This is name this is name e, saç böreği.
Patato. Ha?
This is name saç böreği.
This Adonan Gıntan.
Yasin.
Konu sen şimdi.
Az geri otur.
Adonan Gıntan.
Yasin az geri otur çocuk astım olur. Az geri otur.
Ne baba?
Ki büyük babaanne ara şey iştaha geldi.
Hı? Hı?
Şimdi benim hanım çay içiyor.
Künefe, künefe
Künefe dedi tutturdu. Künefeyi götüreceğiz. Şimdi börekleri yiyecek. Hesabı ödeyecek. Allah izin verirse. Oradan gidecek.
Donay bugün makarnacıya götürdüm.
Niye?
Tamam bitti bu.
Bitti.
Ne beraber.
Stop.
Stop tamam.
Beğendin değil mi?
Anne ye.
Çay isteyen varsa çay doldurabilirim.
<laughs>
Çay güzel olur.
Tamam. Hadi.
Evet arkadaşlar. Şimdi de künefenin adresine geldik. Künefe Zade'ye geldik. Meram'da. Buraya çok güzel künefeleri var. Bak burayı çek. Künefe Zade'ye geldik. Evet. Sizlere afiyet olsun. Yerine gelecek.
Ha, içir şunu çocuğa. Ya niye kapatıyorsun?
Süt süt süt.
Alın mı? Yanlış Fatih.
Arkadaş bu
Tuzu çektim, devam.
baklava. Hadi aşkım konuş.
Hı?
Künefezade künefe yemeği.
Künefe.
Babam dönüyor mu?
Künefezade.
Güzel benim de.
Künefe yemeği.
Künefe with ice cream and pistachio. Let's we try.
Hadi Fatih. Hep ben yedim bak. Hadi. Çatalla kesiyorum.
O hal rahatça yiyorlardı.
Tatlı.
Keyfim bozulmasın.
Yasemin susamışsın. Ayıp olur.
Hmm, onun başını sağlıyor. Ya da polisin yok mu?
Oh, Eli çok bakıyor ya.
Sen de
Beni
Bu şimdi. Tamam no sen.
Üstün müsait değil.
Bu bu ne bu?
sarma.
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 Beni çekme, beni çekme, ben hasta.
Ah.
Elif dondu.
Dumdu.
Elif bakıyor, bakıyor çok bak.
Ah, çok bitti, bitti ya bu. Sen çok watching ya bitti. Tamam. Elif.
Ba, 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 robotik Elif.
Elif dondu diyor.
Bitti ya, aşkım.
E, Elif böyle bakıyor robotik. No.
Nah. Bu anak.
Elif bakıyor böyle robotik. Elif Elif.
Ah.
Sen de ya.
Makan guys.
Şuma şum.
Yum yum yum.
Gel Elif.
Aman abi biz de öyle.
Guys.
Karnını doyursan boş ver. Onlar gelir.
Ini semua masakan mertua. Wih, favorit banget makan-makan.
Onlar sabah da çekilir.
Sana ne diyormuşum çok Ben hastalandım sonra.
Ah. Ah. <laughs>
Düşecek, düşecek. Burası Ali amcamın botanik bahçesi. Hamak var. Evet. Burada kanal suyu geçiyor. Müstakil ev var. Çok güzel. Ceviz ağacı var. Elma ağacı, kayısı, fişne.
Şimdi bu ne şimdi? Şimdi.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Ne yiyeceğiz? Köfte. Köfte yapacağız. Evet, amcaoğlu orada pişirecek. Bak burada hamak var. Hamakla sallanıyor bak. Zade Zümra sallanıyor. Orada da Elif, Elif, Elif geziyor bak.
Sen anak nerede? Ah, Elif, Elif, astagfirullah.
Elif orada geziyor. Elif.
Ah, bu ne bu? Hadi aşkım bakacağım Elif.
Bu işkembe.
Oh, ini aneh.
Bu işkembe.
Bağırsak. Bak bu. Rrrr, bu bu.
<laughs> Bu ne?
Rrrr, sapinin şeyi.
Ah, tamam.
Ama tuz atmadım ben buna.
Eşek eti.
Kapat kız.
Bu ne kapat?
Video çekiyor oğlum manyak.
Orayı bir atar da kalk gari.
Ben kontrol ediyor.
Wow. Awas aşkım Elif.
Tuz at yenge. Tuzdayım ben.
Atacağım üstünde atacağım üstünde.
Çekil lan. İlla elimi değdirecekler bu işe.
Hoşuna gider değil mi?
Burada e, kullandığımız çekişenler atı böyle gitti ya.
At o çözülür.
Üstün dursun.
Geçen bu yerden geldim.
Ya ben gene unuttum, bu kıza bir oyuncak alıp gelmedim ya.
Ulan boş geliyor eline.
Sen niye hatırlatmıyorsun kendini bana? Bana bir bak.
Taze olacak abi. Koyunu kes.
Bu da ben annem. Nasılsın annem?
İyiyim kızım, elhamdülillah.
Buyur. Şimdi nerede bu?
Çok mutluyum ben. Bura Ali amcanın evi. Ali amcanın evindeyiz.
Hmm.
Çok mutluyum, benim kızım geldi, sen geldin. Çok mutluyum, şükür elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Koşan gitti.
Dur kızım.
Topu kaldırabiliyor musun? Üfledin mi hiç? Dört, üçü de birden kalktı.
Dur. Ha, dur. Aman benim.
Ben görüşürüm al ayarla
Bal kızım bu benim, şeker kızım.
<laughs>
Tamam tamam.
Ya siz var ya. Ayrı falan değil. Ana neresi? Nerede bunlar? Yok değil mi? Kuşlama.
Şimdi makan guys.
Kimseye gelsin diye.
Şimdi ye.
Ekmek nerede ekmek? Şu ekmeği bir vereyim. Benim karı nerede?
Senin karı kalktı.
Nerede?
Uyudu, kaldı. Kaldı.
Kaldırın gelin buraya.
Hadi. Makan guys.
Ya.
Kız Marif kim mi?
Ayran iç.
Anam valla bu da var.